Veriyorsunuz. Evet. Şimdi almıyorsunuz. İşte öğretmenlerimiz kapıda. Öbür tarafta vatandaşa diyorsunuz ki biz zam yapmayacağız. Ekonomi şöyle iyi gidiyor, böyle iyi gidiyor. Enflasyonu hallettik. İşte Türkiye çağ atlıyor, artık Süper Lig'de diyorsunuz. Hemen akabinde oyları aldıktan sonra, seçimden sonra geliyorsunuz. Doğalgaza zam, elektriğe zam. Şimdi ben vatandaşıma şunu söylüyorum. Suya da zam geliyor, merak etmesinler.
Öyle mi?
Evet.
Nereden biliyorsunuz?
Belediyeler su veriyor. Belediyelerin elektrik paralarıyla ilgili bir muafiyet vardı. O kaldırıldı. Çok yakında, yani önümüzdeki hafta suya da ben o müjdeyi vereyim.
Öyle mi?
Suya da zam geliyor.
İntibak yasasının peşini bırakmayın kardeşim. Bana bak Erkan Tan. Seçimi AK Parti kazandı ama seçimin gündemini CHP belirledi. Bunu kimse unutmasın demiş bir seyircimiz.
Doğrudur. Biz hakikaten seçim öncesinde bir ana muhalefet partisi olarak ve hakikaten iktidara aday bir parti olarak Türkiye'nin öncelikli sorunlarıyla ilgili çok ciddi ortaya somut, hani proje diyorlardı bize eskiden. Yani Cumhuriyet Halk Partisi proje söyleyemiyor, proje ortaya koyamıyor. Biz onları ortaya koyduk. Tabii bundan sonraki süreçte de ana muhalefet olarak bu projelerin, yani bu projeler sonuçta halkı ilgilendiren projeler. İntibak yasası gibi, emeklilerimiz gibi, engelli yurttaşlar gibi, ne bileyim kadınlarımız gibi, gençlerimiz gibi.
İntibakla ilgili pek dalga geçmişlerdi sizinle ama şimdi çıkartmaya çalışıyorlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu efendim?
Valla yani doğru bir şey yaptıkları zaman biz hani teşekkür ederiz. Yani sonuçta biz söylemişiz, onlar söylemiş, önemli değil. Önemli olan vatandaşın işi görür.
Görürsün. Peki devam ediyoruz. Şu karşındaki konuğuna bir sor bakalım. Kendisi CHP'li mi BDP'li mi kardeşim? Terörün ve teröristin propagandasını yapıyorsunuz orada oturmuş demiş bir seyircimiz. Durumları söylediğiniz için sizi suçlamış.
Yani gerçekler bunlar. Şimdi bu gerçek gündemi bizim kaçırmamamız lazım. Eğer gerçek gündemi kaçırırsak o zaman gelecekle ilgili sorun yaşarız. Bugün sorun zaten o. Yani Türkiye'de maalesef gerçek gündem ve öncelikler ortaya konmuyor samimi bir şekilde, sahici bir şekilde ve bunlarla ilgili de somut adım atılmıyor. Yani temel sorunumuz bu.
Efendim Erkan Tan'la Başkentten programında Sayın Umut Oran, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili sizinle ve bizimle birlikte konuşuyoruz. Demiş ki bir seyircimiz, ne zaman hayır geldi canım CHP'den bu millete, boş konuşuyorsunuz. Bırakın da başbakan adam gibi işini yapsın. Nevşehir'den Ömer Ertürk.
Biz de zaten bir şey yapmıyoruz. Başbakan işini yapıyor. İşini biliyor başbakan. Yani başbakan işini biliyor, işini yapıyor.
Öyle mi?
Dediğim gibi vatandaş memnunsa bizim söyleyecek bir şeyimiz yok ama biz doğru olan şeyleri söylemeye çalışıyoruz. Görevimiz bizim ana muhalefet partisi olarak yapılan yanlışlar konusunda halkımızı uyandırmak, uyarmak, aynı şekilde de iktidarı da bu konuda eleştirmek. Yani bizim temel görevimiz bu.
Efendim demiş ki bir seyircimiz, canım terör örgütü tek başına mı? Ona destek verenler var. Almanya var, İsrail var, Amerika var, diğer Avrupa ülkeleri var. Bu çok boyutlu bir sorun. Yardımcı olun hükümete. Birlik ve beraberlik içinde olun demiş bir